Cihazımızın kullanımını anlatıyorum. Şu iki düğmeden peteklerin sıcaklığını ayarlıyoruz. Artı yükseltme, eksi düşürme. Buradan da sıcak suyumuzun derecesini ayarlıyoruz. Artı yükseltme, eksi düşürme. Reset cihaz arızaya geçtiği zaman ekranda gördüğünüz gibi E01 gibi hata kodu yazdığı zaman reset düğmesini bir kere basıp bırakıyoruz. Cihaz tekrar çalışmaya başlar. Atıyorum tekrar arızaya düştü, tekrar resetliyoruz. 3 kere resetledikten sonra yine düzelmezse şuradaki numaralardan bizlere ulaşıyoruz. Şurada 3 adet fonksiyonumuz var. Kış, yaz, kapalı konumu. Ekranda petek işaretimiz yanıp sönerse eğer kış konumundayız demektir. Burada hem sıcak su hem petek için çalışır. Düğmeye bir kere bastım. Musluk işaretim sabit yandı. Yaz konumundayım demektir. Sadece sıcak su için devreye girer. Tekrar bastım. Cihazım off yazdı. Tamamen kapandı demektir. Tekrar bastığım zaman kış konumuna geri döner. Cihazımızın şu altta su basınç saati var. Saatin üzerindeki ibre 1'in altına düştüğü zaman şu taraftaki mavi vanayı sola doğru çevirerek su basıyoruz. 1 ile 2'nin arasına geldiği zaman sağa doğru çevirip kapatıyoruz. Kapattığımızdan emin olalım. Kapatamazsak ibre kırmızı 3'ün üzerine gelirse cihaz altından aşağı su tahliyesi yapar, bilginiz olsun.